Gaziantep'in İslahiye ilçesinde bir vatandaş yolun karşısına geçmek isterken otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Kazanın yaşandığı noktada geçen hafta da bir vatandaşın araç çarpması sonucu hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Kaza dün akşam saatlerinde İslahiye Nurdağ Karayolu'nun üçüncü kilometresinde meydana geldi. İddiaya göre yolun karşısına geçmeye çalışan Reşit Y'ye M Ç isimli sürücünün kontrolündeki otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle ağır yaralanan Reşit Y, olay yerine intikal eden yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalesinin ardından İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Talihsiz adam hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazanın ardından hayatını kaybeden Reşit Y'nin cansız bedeni tamamlanan işlemleri sonrası defnedilmek üzere yakınlarına teslim edilirken, otomobil sürücüsü M Ç ise polis tarafından gözaltına alındı. Öte yandan aynı noktada geçtiğimiz hafta da ölümlü bir kazanın yaşandığı ortaya çıktı. İddiaya göre aynı yerde geçtiğimiz hafta meydana gelen kazada yine yolun karşısına geçmek isteyen Musa Durmaz isimli vatandaşa A Y isimli şahsın kullandığı aracın çarptığı ve yaşlı adamın hayatını kaybettiği öğrenildi.